Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Telegram üzerinden duyurduğum bitoasistr nokta com'un davet et kazan programından bahsetmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, davet et kazan programı yine referans sistemi üzerine kurulmuş bir program arkadaşlar. yüz elli T L'ye kadar alabileceğiniz bir ödül var ve her referans başı da bu işlemleri yaparsanız yüz elli T L ödül alıyorsunuz. Yapmanız gerekenler arkadaşınızı Bitoasis'e kayıt olmaya davet edin. Sevgili arkadaşlar, videonun açıklama kısmında üyelik linki mevcut. O linke tıklayarak üyeliğinizi açıyorsunuz. Arkadaşınız size oluşturulmuş davet linkine tıklayarak Bitoasis'e kayıt olsun. Sizler açtınız ve kayıt oldunuz arkadaşlar. Hemen o kayıt sayfasını gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar kayıt sayfası da böyle. Adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, parolarınızı yazıyorsunuz. Şartları kabul edip kaydol butonuna basıyorsunuz. Daha sonra mailinize bir doğrulama linki geliyor. O linke tıklayıp arkadaşlar mailinizi doğruluyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar aşağıdaki tutarları görüyorsunuz. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviyesi var bunun. iki yüz ile dört yüz doksan dokuz lira arası yatıranlar elli T L ödül alıyor. Hem de referansları da elli T L ödül alıyor. beş yüz bir lira ile dokuz yüz doksan dokuz lira arası yatıranlar yüz T L ödül alıyor. Ve bin bir T L yatıranlar ise yüz elli T L ödül alıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar referans sistemi var söylediğim gibi. Videonun açıklama kısmındaki üyelik linkinden üyeliğinizi açıyorsunuz. Daha sonra K Y C işlemlerinizi yapıyorsunuz. Arkadaşlar K Y C işlemlerini yaparken Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Ü yazmıyorsunuz, I yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yumuşak G yazmıyorsunuz. Ve mutlaka adresinizi E-Devlet'teki adresinizle aynısını yazıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve zaten K Y C yaparken kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü ve normal bir selfie istiyor. Onları yapınca K Y C'niz onaylanıyor arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmazsanız hemen onaylanacaktır. Ve arkadaşlar burada her referanstan yüz elli T L'ye kadar kazanma şansınız oluyor. Bildiğiniz gibi bizim topluluğumuzda birçok arkadaşımız referans kasıyor ailesine, arkadaşlarına, eşine, dostuna. Sizler arkadaşlar burada K Y C yapmadan referans linki alamayacaksınız. Buna dikkat edin. Sevgili arkadaşlar hemen ödeme kanıtını göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk altı referansım kaydolmuş ve dokuz yüz lira ödül gelmiş. Burada gördüğünüz gibi K Y C adımları bekleniyor şu an arkadaşlar. K Y C yapacak, yapan arkadaşlarımızın K Y C'leri bekleniyor. Söylediğim gibi sevgili arkadaşlar iki yüz bir liranız varsa, iki yüz liranız varsa yatırırsanız elli lira alırsınız. beş yüz bir liranız varsa yüz lira alırsınız. bin bir liranız varsa da yüz elli lira alırsınız. Sevgili arkadaşlar buraya para yatırırken banka hesabınızı kullanacaksınız. Doğrulamanızı yaptıktan sonra hesaplar bölümüne geliyorsunuz. Burada Turkish Lira yazan kısımda para yatıra basıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada banka hesabınızdan Türk lirası yatırıyorsunuz. Banka transferi olarak seçiyorsunuz. Yatırılacak tutar ne kadar olsun? bin bir T L olsun.
Burada para yatır butonuna basıyorsunuz. Kabul ediyorum diyorsunuz arkadaşlar ve sizi para yatırım ekranına yönlendiriyor. Arkadaşlar bu parayı yatırdıktan sonra da sizlere bir kere alsat yap, yapın diyor. Core alsat dediğiniz zaman bir işlem çiftinde sevgili arkadaşlar alsat işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Türk lirası ile X R P gerçekleştirebilirsiniz. Türk lirası ile Bitcoin gerçekleştirebilirsiniz. Bir kere alsat yapınca da arkadaşlar yaklaşık on iki lira ya da on üç liralık bir komisyon ücreti alıyor. bin bir T L'de bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Hemen tekrardan doğrulama kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi ödüller burada arkadaşlar. Ben doğrulama işlemimi gerçekleştirdim. Sizler de gördüğünüz gibi yirmi dört saate kadar sürebiliyor diyor. Invite Earn kısmında da gördüğünüz gibi dokuz yüz T L ödül yatmış. K Y C yapan arkadaşlarımız yatırımlarını yapmışlar sevgili arkadaşlar. Sizler de yine videonun açıklama kısmındaki üyeliğinizi açarak K Y C'nizi yaparak arkadaşlar hem buraya para yatırarak para kazanabilirsiniz, ödül alabilirsiniz, hem de referans kasarak yani eşinizi, dostunuzu üyelik açtırarak ve bu işlemleri yaptırarak para kazanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Destek bölümünden yine borsaya rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Mailler anında dönüyorlar. Bilginiz olsun. Ve sevgili arkadaşlar ben her zaman söylüyorum. Bizler e, burada sizlere tanıtım yapıyoruz. Bu borsayla herhangi bir anlaşmamız yok. E, biz sadece para kazanmanız için sizlere borsaları tanıtıyoruz. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. yapmaz. Bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.